Alo.Siz kimsiniz? Kardeşim, Orta Asya'dan Anadolu'ya göç mü ettiniz? Yani sizin geçmişiniz bir hayli eskiye dayanıyor. Ha, anladım sizi. Siz aşağı Çıkırdaklar köyünden Lömbukoğlu Karamettin ile Zortlakoğlu Hatice'den olma Kara Fatma mısınız? İbadettin'in uzaktan akrabası olan Topal Abdülkerim Ağa'nın büyük oğlu Cıvık Remzi'nin üvey kardeşi Cumali'nin ortanca kızı mısınız? Tamam, hatırladım sizi, hatırladım. Sümüklü Kara Fatma, sümüklü Kara Fatma. Kız, seni çok özledim. Atla da gel yanıma, sarı liralar dizeyim gerdanına, sarı liralar dizeyim gerdanına.